Yok, ben daha fazla dayanamayacağım. Ne olursa olsun diğer tarafa gidip yiyecek bir şeyler arayacağım. Sakın ha, bu çok tehlikeli. Dorgan seni yakalarsa sonsuza kadar onun kölesi olursun. Hem insanlara belki daha fazlasını yapabilir. Sana zarar verebilir. Beni korkutmak için böyle söylüyorsunuz değil mi? Bırak gitsin. Sana söylemiştim. Başımızı belaya sokacak bu kız. Ama göz göre göre kendisini tehlikeye atmasına nasıl izin verebilir? Beni düşündüğünüz için teşekkür ederim. Yine de gitmek istiyorum. Belki de düşündüğünüz kadar tehlikeli değildir. Nasıl gidebilirim? Hiç değilse onu tarif edin. Dışarı çıkınca ikiz yıldızlara bak. Hep sağ tarafında kalacak. Hı -hı. Doğruca yürü. Hı -hı. Zaten her yerde sana yol gösterecek tabelalar var. Hı -hı. Ama gel bizi dinle. Bu çok tehlikeli. Olsun. Şansımı denemek istiyorum. Hı -hı. Hem bakarsınız evime gitmenin bir yolunu bulurum. Size her şey için çok teşekkür ediyorum. Hadi şimdi beni buradan çıkarın. Ne olur. Tamam öyle olsun. Geç ortamıza. Hı hı. Her şey için teşekkür hı. ederim. Bak ikiz yıldızlar şurada. Hı hı. Görüyorsun değil mi? Hı hı. Bu tarafa doğru gideceksin. Çok teşekkür ederim. Bu iyiliğinizi asla unutmayacağım. Hı hı. Hayır. Onu yalnız bırakamayın. O burayı hiç bilmiyor. Ben de onunla gidiyorum. Hey Muşki nereye? Canına mı susadın sersem şey? Hey beni bekleme lan. Muşki? Seni yalnız göndermeye gönlüm razı gelmedi. Çok şekersin Muşki. Üç şişe vardı biri kırıldı. Kaldı iki şişe. İki şişe vardı biri kırıldı. Kaldı bir şişe. <laughs> Korktuğum zaman hep şarkı söylerim. Tıpkı insanlar gibi. buldum. Daha çok var mı? Bakalım ne kadar kalmış. <laughs> Belki de ne kadar kaldı? Ayaklarını su toplayınca oraya varacaksınız. Olamaz. Dayanamayacağım. Artık geri dönemeyin. Hadi dayan biraz. Umarım oraya vardığımızda yiyecek bir şeyler bulabiliriz. Dorgana rastlamazsak iyi bir fiyafet çekeceğimizden emin olabilirsin. Bekle çok tehlikeli. Nana. Dolgandan korkmuyorum. Hem korkuyla yaşanmazmış ki. Yer arkadaşlarını hep günü olarak yaşamasına göz mü yumacaksın yani? Ya da hep böyle saklanarak sefalet içinde mi yaşayacaksın? Hayırmış ki. Bunu yapma. Doğru. Hı -hı. Üç kişi vardı biri kırıldı. Kaldı iki kişi. İki kişi vardı bir Dikkatli olmalıyız. Hmm. Dorgan her an, her an hmm, Çok lezzetliymiş. Alsana. Hmm. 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 Çabuk olmalıyız. Uyandığında bunları hazır bulmazsa sonumuz çok kötü olur. Bir şey mi oldu Yüce Dorgan? Yıllarda bir yerde yabancı birinin kokusunu alıyorum. Bu imkansız yüce Dorgan. sen lan! Sen, Siz ayakta uyuyorsunuz. Büyük Dorgan yanılmaz. Çabuk bana o yabancıyı getirin. Çabuk koşun. Emredersiniz yüce Dorgan. Gördün mü? O kadar da tehlikeli değilmiş. Hadi biraz yiyecek toplayıp geri dönün. Kokumuzu çoktan almıştır. Of, dünyaya gidebilmek için bir yol bulmalıyım. İşte burada. Sen bir insansın. Öyle değil mi? Aslında pek sayılmaz. Yüce Dorgan yabancıyı buldu. Bana rahat bırakın. Kavgaların ispiyoncuları istedik. Lan'a kaç! Lan'a kaç! Çabuk kaç! Beni düşürme çabuk! Hadi güzel. Siz bunu götürün insanı bana bırakın. Boşuna kaçmaya uğraşma. Dorgan'dan kimse kaçamaz. Yüce Dorgan, şu tarafa git. Buralarda olduğunu biliyorum. Boşanı saklarma. Git buradan. Bizim de başımızı derde sokacaksın. Lütfen izin verin saklanayım şurada. Gitme sen yerini Dorgan'a söyleriz. Dorgan da neymiş canım? Git! Git! Kaçamazsın gel buraya. Ehehehehaha Lütfen beni bırak bir Bırak Bırakmak mı? Sen benim başkölem olacaksın insanoğlu. Ehehehehahahah Ehehehehahah Ehehehehahah Aaaa Bana ne yapacaksın? Şu anda pek çelimsizsin. Seni bir güzel bezleyip başkölem yapacağım. Gecelerden daha çok işe yarayacaksın kesin. Ben senin köle falan alamam. Hakiketsel şu asiye. Ona bol bol yiyecek verin, iyice beslensin. Emredersin yiyecek organ. Muşki, buradan nasıl kurtulacağız? Bu imkansız. Burası çok sıkı güvenlik önlemleriyle korunuyor ve kaçsak da Dorgan bizi bulur. Bunlar kim? Bütün gün kölelik yapıp enerji üretmiş olan cüceler. Burada dinleniyorlar. Yarın sabah ben de onlarla gideceğim. Bu kesinlikle bir kabus olmalı. Asla evime dönemeyeceğim.